Hepinize yeni bir videodan merhaba bu işe gönül vermiş dostlarım. Sizlerle bugün bir son durum göstereyim dedim. Sürekli video atamıyorum arkadaşlar. Abiler, ablalar, son videomuz çok beğenildi. Hepinizden Allah razı olsun. Çok yorum geldi. Eksik olmayın. Ben de size bir video daha atmak istedim. Sizi videosuz bırakmak istemedim. Hemen kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Çekebildiğim kadar da uzun olacak ayrıca. Şöyle kuşlarımızı <clears throat> dinlenmeye aldık arkadaşlar. Dişlerini aldık. Şu anda erkekleri tek. Burada bir erkeğimiz var. Bir tane de yavrusu var arkadaşlar yuvada. Şöyle gösterebilirsek. Bir tane yavrumuz var arkadaşlar. Şöyle elime alayım onu. Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir tane yavrumuz var. O da bu. Ha, pardon. Şöyle göstereyim. Tepeli. Geri koyalım arkadaşlar yerine. Kuşlarımız yoruldu arkadaşlar. Yumurtalar boş çıktı, kırıldı. O yüzden ben de dinlenmeye aldım dişlerimizi. Erkekler bakıyor yavruya. Burada iki tane yavrumuz var arkadaşlar. Bunun da dişisini dinlenmeye aldım. Şöyle göstereyim. İki tane beyaz var. Babamız bu. Bir de temizlik yaptım arkadaşlar bugün. Altlarını temizledim. Şöyle. Bunun yuvası boş arkadaşlar. Yumurtalar vardı bunda. Yumurtaları alt kata geçirdim. Bunun da dişisini dinlenmeye aldım. Şöyle erkeğimizi yakından göstereyim. Bunun da dişisi dinlenmede. Buraya aldım arkadaşlar yumurtalarını. Şöyle bir açayım göstereyim. Bismillah. Dişi atıyor. Bunun da kendi yumurtaları da var. Hemen kapatalım arkadaşlar. Maşallah diyelim lütfen. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 11 tane yumurta var arkadaşlar şurada. Biraz boş çıkar gene, öyle tahmin ediyorum. Birkaç tanesi de kırılsa falan bir 6 tane yavru çıkar arkadaşlar şuradan. En aşağı ortalama öyle tahmin ediyorum. 6-7 tane çıkar.
Bunundaki yumurtalar işte şunların ikisininki karışık. Şöyle göstereyim. Şimdi yan tarafa geçelim arkadaşlar. Şöyle şunu alayım bir. Yem döküyorum arkadaşlar bunun içine. Şurayı da örttüm üstünü. Burayı gösterelim. Burada 6 tane yavru var arkadaşlar. Şu ters dönmüş, düzeltelim. Dişiyle erkeğimizi görüyorsunuz maşallah. Sarı olan erkek, arkadaki dişi arkadaşlar. Şöyle ışıktan çekileyim. 6 yavru bir yumurta var arkadaşlar burada da. Evet, kontrolümüzü ettik. Maşallah diyelim lütfen. Kapatayım arkadaşlar burayı da. Her videoda söylediğim gibi yeniden tekrarlayayım arkadaşlar. Bunlar benim kendi aldığım yavrular. Kendi üretimim. Bu zaten babası aynı, belli zaten. Hangisinin babasının olduğunu biliyorsunuz. Arkadaki dişi de onun altındaki beyaz erkeğin kızı arkadaşlar. Maşallah diyelim. Şöyle. Bu sarıyla şu beyaz kardeş arkadaşlar. Bunların babaları İngiliz. Çok güzel bir İngiliz arkadaşlar. Annesi galiba biraz vasfı küçük bir kuşmuştu. O yüzden bunlar da çok iri değil ama gene de çok güzel arkadaşlar. Yani bayağı iriler. Düşük değiller onlar da. Bu da üstteki sarımızın yavrusu gene. Erkek. Dişiler daha yeni aldım arkadaşlar. Temizliği yaptım. Bir video çekeyim dedim. Bu da dişisini arıyor galiba yuvanın ağzında. Gördüğünüz gibi. Bir de salmaya geçelim arkadaşlar. Orayı göstereyim size. Evet, salmamıza da geldik arkadaşlar. Bu taraftaki beyaz dişi olan beyaz erkeğin eşi. Bu taraftaki en üsttekinin, öbür taraftaki de ikinci kattaki beyaz erkeğin arkadaşlar eşi. Şöyle göstereyim. Şu üçü yavru.
Evet, 3 yavru demiştik arkadaşlar. Hemen bir kesmek zorunda kaldım videoyu. Şu telde duran erkek. Şu ikisi de dişi arkadaşlar. Soldaki, dipteki. Bakalım o erkeğin yanına onunla ikisinden birini eşe atacağım. Öbürünün yanına da yavru bu yeniden erkek ayarlayacağım arkadaşlar. Çiftlerimizi yenileyeceğiz yani. Bunlar bayağı bir yavru aldık. Artık çiftlerimizi yenilenmemiz lazım arkadaşlar. Daha verimli olması için, daha sağlıklı olması için. Bunların da bir iki ay falan dinlendireceğim arkadaşlar. 2 ay civarı. Geçen sene 6 ay dinlendirdim arkadaşlar. Dinlenmeye attım, tüye falan girdiler. Bayağı bir sıkıntı oldu. O yüzden biraz fazla yavru almıştım. Şimdi 2 ay dinlenecekler. Yeniden 2 az yavru, 2 ay dinlenme gibi süreyle devam edeceğiz arkadaşlar. Burada son durum böyle. Şu dişimizin artık beyaz olan yumurtaya çok yatmaktan göğsünde yem torbası değişik bir şekilde almış arkadaşlar. Kursağı. Vitamin falan verdikten sonra biraz da uçtuktan sonra düzelir arkadaşlar. Hafif yağ bağlama gibi olmuş. Düzelir arkadaşlar 2 ay sonra. Büyük kafese geçelim arkadaşlar. Orada videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, büyük kafesimize geldik. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Kısa dedim ama gene bayağı bir uzun oldu. Yani bir 8-9 dakika, 8 dakika oldu şu anda. Gene uzun olmuş yani. Sormak istediğiniz sorular olursa cevaplarım arkadaşlar. Isımız, nem ölçerimiz bu da, saat, hepsi var. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.